Hay YouTube, herkese selamlar. Sesim yine patlıyor, bir düzeltelim. Arkadaşlar şimdi bugünkü içeriğim daha farklı bir içerik. Hala sesim patlıyor bu arada. Bir saniye YouTube'cum, yüzüne de fıs atayım. Şöyle yaptım. Şu an patlamıyordur. Evet, güzel. Abicim şöyle bir olay var oyunda. Raid'ler gelmeden hemen geliyorum. Aa, ben partiye girmişim. Raid'ler gelmeden, tamam mı dayıcım? Şunu alıyorduk. Raid'ler gelmeden önce bazı recipeleri millet düşürmüş, satıyor, hatta üretiyor mamulünü. Nasıl? 600 artizan verip şundan alıyorlar arkadaşlar. Şimdi bu kutu açılışını yapacağız. Bu arada partideki arkadaşlar benim izleyicilerimmiş. Çiko diyor, senin sayende kilota başladık diyor. Ankun adı, Ankun. Partideki kim? Ha, şu arkadaş. Ankun kardeşimize selam olsun. Videolarımızı da izliyormuş düzenli. Değerli dostlar, bazı recipeler piyasaya girmeden buradan şey yapılıyormuş. Şimdi ben bunu kırıyorum müsaadenizle. Aa, kıramıyorum, dur. Daha heyecanlı oldu. Şimdi YouTube'cum, keyifler nasıl dayı? Size Nullstone alın dedik. Aldınız mı? Alanlar parayı vurdu. 4400'den 4600'den topladık. Şu an 6K'ya dayandı. Ben sattım çıktım malımı. Şu an Tinderbox'a girdim. Tinderbox 10K bandındaydı ben girdiğimde. 20K'ya süreceğim. Bilginiz olsun. Kovalayabilirsiniz. Kovalarsanız kovalayın. Yani Tinderbox'ı 20K'ya süreceğiz arkadaşlar. Kaçarı yok. Şu bir insin de şu sandığı bir kıralım. Nullstone'dan bu arada aşağı yukarı bir 600-700K para kazandım. Vallahi beyler adım adım AH balinası olmaya doğru gidiyorum. Sizlere de nacizane tavsiyem, balinalarla yüzerseniz ufak tefek siz de hamsi yersiniz. Ama ayrı yüzerseniz aç kalırsınız. Piyasa bu dayıcım. Buna uyum sağlayın. YouTube bu arada WoW'la ilgili çok fazla soru alıyorum. Çok fazla kişi abi başlayalım mı? Abi ne yapalım? Abi şöyle, abi böyle. Biraz daha sesi kıstım bu arada. Ses patlıyor abi.
Arkadaşım, WoW benim gördüğüm en kaliteli MMO. Net. Bak tartışmasız. Net. Net abi. Önümüzdeki süreçle ilgili de bilgi vereyim YouTube. Önümüzdeki süreçte bak şu an SS oradaki başladın. Oyuna biraz da gold buldun sağdan soldan ya da illegal ama hadi satın aldın. Yani nasıl yaparsan yap. Ama gold alım satım illegal, onu söyleyeyim. Dayı çarı kastın. 580-590 item level yaptın. M artılara girdin. Mitik farma, boya farmı. Bak. Mitik boya farmı geliyor. Deli gibi para dönecek orada YouTube. Ben bu geldiğinde çıkmayacağım oradan. Bilginiz olsun arkadaşım. Ya ben bu işten çıkmayacağım dayıcım. Gece gündüz mitik artı boya. Vur. Zibil gibi. Bu çarla devam edeceğim. Yok bu çar değil. Priest'le yapacağım o işi bu arada. Bu arada yeni bir kilot slotu da bulduk. Bunun da videosunu ayrı çekerim canım. Bakalım bir. Nere lan bura? Ha şura. Tamam. Burayı çektik ya. Vallahi beyler şeyi kazandırmıyor eskisi gibi. Ondan dolayı yani normal boya kazandırmıyor arkadaşlar. Burayı da yine ufaktan bir gösterek lan. Gerçi şey yapmadım ya. Güncellemedim. Güncel değil de zaten burayı da video çekemem. Şimdi YouTube hazır mısın? Sandığı açıyorum canım. Sizin şerefinize lan. Hani? Oğlum hiçbir şey gelmedi lan. Oğlum nerede benim item? Beyler. Para nerede? Müşteride. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Sol altta yazmıyor mu? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi oğlum bana? Dayı ne gelmiş? Bismuth gelmiş 33 tane. Iron Claw gelmiş 20 tane. Accuracy gelmiş 29 tane. Bir tane de Null Stone vermiş. Oğlum dolandırıldım ben. Beyler. Paramı verin lan. Vallahi çirkinleşeceğim. Beyler dolandırıldım. Dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Ömürcancım cevaplayacağım canım. Şu an YouTube'da videodayız. Yüzüne fıs. Bir durmuyorsun 2 dakika. Vallahi arkadaşlar dolandırıldım. Paralar gitti. Şu 140 gold mu lan harbiden?
Vallahi beyler 600 artizanım çöpe gitti. Kısmet. Yapacak bir şey yok. YouTube'cum, sıfırdan bu oyuna gelip başladığın zaman dayıcım, sıfırdan hiçbir şey yapmadın ha, sıfır. Dayı bak 3-5 gün şeyin gider, farm için konuşuyorum. Çarını hazırlarsın, edersin, item level'ını kasarsın. Ondan sonra gel burada dön dayı bak. Ankun, partideki şu arkadaşım Ankun bak. Inspect. Bak bu benim izleyicim. Diyor ki Çiko diyor videoların sayesinde diyor kilot farmına düştüm diyor. Bak partide de lider ha, konum sahibi olmuş buralarda bak. Bak dayı itemi bile yok ha bak. Bak bak itemi bile yok, itemi bak. Bak bak itemi yok, itemi dayıcım. Bu polearm bu arada çiftel takılıyor muymuş lan? Bu niye böyle iki kere, bu niye titriyor böyle benim ekran? Ben onu anlamadım ha. Bak. Beyler adamın itemi yok beyler. Adam gelmiş burada makam mevki sahibi. Helal olsun Ankun dayıma. Yani demem o ki izleyici. Şu an ben size bu farmları öğretiyorum diye insanlar bana düşman oluyor. Bak. Bak Ankun da monk açmış bu arada bak. Bak bak monka bak yanımda. <laughs> Ya işte bak videonun önemi görüyor musun? Adam videoyu izlemiş, mevzuya uyanmış dayı gelmiş yoluna bakıyor. Gördün mü YouTube? Uyanık olun. Her zaman söylüyorum. Yalancı içerik üreticilerine dikkat edin. Sizi kandırırlar. Deliginizi dillerler dayım. Dikkat edin YouTube, dikkat edin. Bu arada buraya niye düştün diyecek olanlar var. Bankadaki bütün paraya şey aldım. Tinderbox aldım. Bütün paraya. Bugün pay dağıtmam lazım çocuklara. Biliyorsun farmdan para var. Onu dağıtmam lazım. Çok da bir para değil. 300-400 k şuradan çıkartırım 1-2 saatte dayıcım. Kısaca böyle YouTube'cum. Videomuz kaç dakika? 8 dakika. Biraz daha sizi tutacağım. Kusura bakmayın. Bu oyuna sıfırdan başlayacaklara bir nasihatım daha var. Ben içerik üretici olduğum için her yere saldırdım. Her yere girdim. Bak şu an AHD balinayım. AHD balinayım. 5 milyon gold çeviriyorum. Dayı mesleklerde satıcıyım. Mesleklerde de mal üretip satıyorum. Efendime söyleyeyim. Mitik artı boostlara hazırlanıyorum. Raidlere giriyorum. Bu ev farmında zaten yerimiz var her zaman 7/24. Klanımız, guildimiz var.
Dayım ondan sonra acaba başka ne yapıyorum? Meslekleri yapıyorum falan filan. Kilot farmındayım. Ya her yerdeyim. Şu an oyunun olmadığım yeri yok dayı. Amacım ne? Öğrenmek. Bu expansion'da ben amatörlüğü atacağım. Sonraki expansion'larda kral gibi yoluma bakacağım. İnceden. Size de tavsiyem zaman kaybetmeyin. Bak sezon 2 geliyor. Sezon 3 geliyor. Ya bu olaylar var şeyde. WoW'da. O yüzden bu sezon 2'ye yetişin. Sezon 2'ye kadar hammallığı atın. Anlatabiliyor muyum dayı? Ondan sonra kral gibi yolunuza bakarsınız ha. Ha görüyorsun. Bu arada kilot iyi atıyor lan chat. Fena değil ha. Her kutuda 2-3 tane atıyor. Parti de fena değil. Burada ben pineklerim dayıcım. Burada takılırım. Parti fena değil. Neyse YouTube. Videomuz kaç dakika canim? 9.52. Bir 30-40 saniye daha reklam kökleyeceğim dayı size. Yapayak bir şey yok. Ayıbı yok bu işi yani YouTube. Biz de buradan kazanıyoruz dayı. Slot güzel ama çok kötü çıktı şeyden ya. 600 artizanıma üzüldüm valla. Mesleği kassam bundan iyiydi dayı. Her videoda açılmıyor. Ha şeydeyim, fight'tayım diye. Her videoda söylediğim gibi arkadaşlar size yapaman edemen diyenlere inanmayın. WoW'cular istiyorlar ki bizden başka kimse bu oyunu oynamasın Türklerden. Biz yiyelim. Bak WoW'cuların hiçbirine inanmayın, hiçbirine güvenmeyin. Medya içerik üreticiler dahil. Hepsi yalancı. Yalan haber veriyorlar, yalan bilgi veriyorlar. Bu sözümü unutmayın arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar. Başka MMO'larda da bu var. Az önce biri video atmış. Dandik bir MMO var. Onunla ilgili. Eney dayıcım 1000 liraya diyor 8 tane laptop al. Dayı Instagram'da gördüm. 8 tane laptop al 1000 liradan tanesi. Dayıcım slotlar zaten boş. Git orada farm at. Ananın amına koyayım. 1000 liralık laptopla sen kaç FPS alacaksın? Kim sana slot bırakacak? O slotlar satılmış. La sana kim yedirir oralar oğlum? Arkadaşlar sizi kandırıyorlar bak. Sakın yemeyin bunları. Sen 1000 liralık laptopu geç, 5000 liralık PC ile bile slot alamazsın. İllegal oyunculara satıyorlar o slotları çünkü. Böyle şeylere galyana gelmeyin sakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, bay bay.